I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Heh. Arkadaşlar kaldıramıyorum balığı. Herkese günaydın bu arada. Günün ilk gemlikleri geliyor. Büyük ihtimal tral. Ha. Kolyozun biri düştü. Maalesef. Neyse. Kolyoz takacağız artık. Normalde düşmezdi ama takım dolaştığı için kolyozun bir tanesini düşürdük. Evet, yine aldım. Biraz poyraz var arkadaşlar ama dinecek. Saat 10 gibi 11 gibi dinleyeceğini gösteriyor. Zaten ben de anca o saate nereye gider oltaya atmış olurum. Tral. Tral, tral, tral.
Güzel bir tral aldık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakalım yine iniyor. Valla iniyor biniyor. Öyle düşünün. İnşallah yine bindiririz. Bir tane tral aldık. Bir tane de 4-5 gündür bende gezen var. Bir tane kolyoz aldık. Evet. Bir tral daha. Müthiş. Müthiş arkadaşlar. Güzel bir tral daha. Efsane. Evet. Arkadaşlar efsane bir sürü yazdı. Bakalım ne geliyor. Çok güzel bir sürü. Vallahi kopa kopa geliyor. Kalamayı kopmasın diye böyle yapıyorum. Balık boşladığı zaman sarıyor sadece. Bakalım. Of. Güzel. Güzel boy. 3 tane kolyoz.
Çok güzel. Büyük balık avlayacağımız meraya geldik arkadaşlar. Hemen şöyle 200 gram melek gözümü takıyorum. Bir tane tral indireceğim. Bir tane de palamutum var. Trotipte onu indireyim diyorum. Bakalım bugün deneyeceğim. Şu anki bulunduğum merada rüzgar yok. Yani biraz var. Ama çok rahatsız edici bir rüzgar yok. Önce bununla tralı indirelim bakalım. Gel bakalım aslan. Gel gel. Şimdi tral delirecek biliyorum. Şimdi delirmeden salmam lazım. Bir dakika oğlum. Evet. Arkadaşlar ilk gemimizi salıyoruz. Haydi inşallah kendi kadar güzel bir balık nasip olur diyoruz. Tralı biliyorsunuz. Efsane yem, deli yem. Çok hareketli bir yem. Aşağısı şu anda güzel görünüyor. Balık yazmadı daha ama. Bakalım nasip hiç belli olmaz. İnşallah güzel bir balık alırız. Videoyu güzel bir balıkla taçlandırırız diyorum. Haydi rast gelsin. Şimdi bir tane de palamut takıp aşağı indireceğim. Arkadaşlar şimdi de şöyle ağzından bir tane geçirip dur oğlum. Bir tane de şöyle yelesine palamut. Haydi bakalım. Allah, roket roket. İnşallah aşağıda da böyle roket olursun. Balıklar da seni roketler. Ekipmanlarımdan bahsedeceğim. Her zamanki kullandığım ekipmanlarım Twin Power 10.000 iki tane makine. Game Type J 250 ve Game Type J 300 gram kamış kullanıyorum. Berkley ip misine kullanıyorum. Seguar Shock Leader kullanıyorum. 200 gram melek gözü. Mustad 1.0 tekli iğne, Mustad 1.0 üçlü iğne kullanıyorum. İnşallah nasipleri güzel olur. Haydi bakalım. Bekleme anı geldi. Şimdi bir tane pilot atacağım. Rast gelsin diyorum.
Arkadaşlar şöyle benim avlarımda olmazsa olmaz filetoyu da hazırladım. İki tane köstek. Kolyozdan kesiyoruz. Kurtarıcı oltamızı atalım bakalım. Çünkü bu merada kırmızı tutmuştuk. İnşallah nasibi bol olur diyorum. Haydi bakalım rast gelsin. Arkadaşlar aldım. Biliyorsunuz filetoyu yeni atmıştım daha. Çok güzel bir balık aldım. Efsane. Kalkmıyor şu anda. Yorulsun bakalım gitsin. Elbette kalkacaktır. Çok güzel balık. Vay vay vay. Yorulsun iyice. Çok güzel bir balık. Bu tarafa alsam daha güzel olacak gibi. Aldım be sonunda be. Bir dakika. Ayarlayayım. Hiç acele etmeyeceğim. Acele etmeyeceğim arkadaşlar. Hiç acele etmeyeceğim. Usul usul çıkaracağım. Takımımız ince. Evet. Kalkıyor. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel kalkıyor. Harika. Yine fileto iş başında arkadaşlar. Harika, süper. Hadi oğlum nasip et Allah. Arkadaşlar çok güzel bir balık. Daha yeni geldim. Ava başlayalı 10 dakika falan oldu. Çok güzel bir balık mücadelesi. Kalkmıyor resmen balık. Arkadaşlar resmen kalkmıyor.
Güzel. Kırmızı gibi çok güzel kapatıyor. Sabredeceğim bugün. Yorul. İstediğin kadar yorulabilirsin. Haydi biraz ben biraz sen. Sıra sende şu anda. Git bakalım. Arkadaşlar çok güzel bir balık. Yorulmak bilmiyor resmen. Evet, şimdi kalkıyor. Çok güzel. Hemen şu şeyi kapatayım. Biraz çalıştırayım. Ah ne güzel kaldırmıştım. Evet. Kaldırdım yine. Artık balık da pes etti arkadaşlar.
Fileto candır. Fileto candır diyoruz. Ve yine Allah'ın izniyle kaldırıyoruz bakalım. Bu kez avımız ne olacak? Enteresan. Normalde tuttuğum antenli mercanlar gibi değil. Bu kez farklı mücadele ettim. Belki de balık yorulmuş olabilir. Belki de büyük olabilir. Bu balık mı kendini mıhlıyor resmen. Enteresan yani. Kendini resmen mıhladı. Şu an gelmesi lazım. Vallahi aşağıda bir karaltılar var. İnşallah tahmin ettiğim bir şey değildir. Vatos. Aldım be. Aldım. Aldım be. Aldım be. Allah'ıma şükürler olsun be. Oh çok şükür. Geliyor arkadaşlar. Vurduğunu gördüm öyle küçük küçük. Beraber tasmalamış olduk sizinle. Vay vay vay. Erkek. Erkek ya. Sen ne erkeksin ya? Az kaldı.
Shock Leader geldi arkadaşlar. Allah'ım Allah. Allah'ım Allah. Sino. Sinavrit. Dur. Yes be! <laughs> İşte bu be. Arkadaşlar. Şuna bakın. De. Hayatımın sinavriti diyebilirim, işte bu. Oh. Sabrettim. Sonunda be. Allah'ıma şükürler olsun. Sabrettim. Sonunda be. İşte bu. Yes be. Yes be. Yes be. Oh, nerede ne beklerken ne çıktı? Şükürler olsun be. Allah'ım sana şükürler olsun, işte bu. Harika. 2,5 dakikada yukarı çektik. Arkadaşlar şuna bakın ya. Rengi, her şeyi efsane. İşte bu. Oh. Allah'ıma şükürler olsun. Sabahtan beridir dayanıyorum, sabrediyorum. Rüzgar yedim, her şey yedim. Ama Allah'ıma şükürler olsun ya. Bu bir harika, bu bir gerçek, bu bir süper. Arkadaşlar şu büyüklüğe bakın ya. Kalkmıyor. Of be. Of be. Huh. Çok sevinçliyim. Kusuruma da bakmayın. Gerçekten efsane balık. Telefonum çalıyor, bir dakika. Gerçekten efsane bir balık arkadaşlar. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Kolyozu indirdik. Sinavrit çıkacağı hiçbir zaman aklıma gelmezdi. Yani kuzu, 5-6 kiloluk kuzu diye çektim. Ama nasipte sinavrit varmış. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Bu çift gezer. Hemen bir kez daha indirmek istiyorum oltamı açıkçası. Oh. Arkadaşlar böyle bir ambarlama yok. Görüyorsunuz iğneler müthiş. Her şey müthiş. Harika ya. Süper. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Ama devam ediyorum. Hemen bir tane daha bağlayıp indireceğim. Tral aşağıda, fileto aşağıda. Haydi bakalım. Rast gelsin diyorum. İnşallah böyle güzel bir balık daha alırım. Allah'ım sana şükürler olsun. Arkadaşlar vuruyor. Bakalım yiyecek mi? Yemesini bekleyeceğim. Üstünde.
Aldım. Aldım arkadaşlar. İşte bu. Of. Barbun takmıştım filetoya. Aldım arkadaşlar. Çok güzel bir balık olabilir. Çok güzel bir kırmızı. Bu sefer kırmızı. Biraz önce vatoz çekmiştim. Bu sefer kırmızı. Of of of. Kırmızı arkadaşlar. Aldım. Çok şükür. Heh. Biraz korkarak çekeceğim bunu. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Vay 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 vay. Güzel kafa atıyor. Güzel kafa atıyor. Of. Of. Allah'ım sen nasip et ya Rabbi. Arkadaşlar. Çok ince takım olduğu için çok basamıyorum. Çok güzel kafa atıyor. Çok güzel kafa atıyor şu anda. Harika kafa atıyor. Heyecan dorukta benim. İnşallah güzel bir şekilde of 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 of. Nasip olur diyorum. Çok güzel kafa atıyor. Vay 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 vay. Of. Biraz kalamayı açacağım. Kopartmak istemiyorum bunu. Balığın kafa atışlarını kalama alsın. Of. İşte bu atışları kalama alsın istiyorum arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar fileto can işte. Sabah beni Vatos'la uğraştırsa da ben inanıyordum. Sinaritten sonra bir de kırmızı buraya koyarsak off diyorum. Başka bir şey demiyorum. Vay. Hiç acele etmeyeceğim arkadaşlar. Yavaş yavaş kaldıracağım. Hiç acele etmeyeceğim. Arkadaşlar bu kafa atışları çok korkutuyor işte beni. Yani öyle bir can alıcı kafa atışları var ki. Dişleri biliyorsunuz kırmızıların hepsi dişli balık. Dişleri kesebilir. Vay vay vay, şu an hissediyorum var ya, Allah'ım Allah. Yani çok güzel kafa atıyor. Allah'ım inşallah nasip etsin de ikinci kırmızıyı tekneye alalım. Allah! Denize gidiyordum az kalsın. Böyle bir kafa atışım var ya.
Çok güzelsin be. Çok güzelsin be. Maşallah. Allah'ım bir de nasip etsin seni bana. Az kaldı. Arkadaşlar bir beyazlık görüyorum. Şu anda. Sizin de görmenizi istiyorum açıkçası. Umarım görüyorsunuzdur. O ne ya? O ne? Arkadaşlar. Şu büyüklüğe bakın ya. Şu büyüklüğe bakın. Şu büyüklüğe bakın. Kuyruğundan. Kuyruğundan. Yok. Ağzından. Ama sinavrit olduğu için çok riskli. Çok riskli. Arkadaşlar kakışla almak zorundayım. İşte bu. İşte bu. Aldım be. <laughs> Filetoyla sinarit. İşte bu. Arkadaşlar fileto bir bunu yapmamıştı. Allah'ıma şükürler olsun. Bunu da yaptı. Filetoya helal olsun diyoruz. Arkadaşlar mecbur. Normalde kakıç vurmam balığa biliyorsunuz. Ama mecbur kaldım. Bir dakika. Şunu şuraya alacağım. Ortalık 56 şu anda. Oh. Arkadaşlar Allah'ıma şükürler olsun be. İşte bu be. İkinci sinaritimizi aldık. Aynı anda. Bu filetoyla, diğeri kolyozlaydı. Oh, Allah'ıma şükürler olsun, şu dişlere bakın. Çok güzel be. Çok güzel. Allah'ım böyle duyguyu herkese yaşatmayı nasip etsin. Yemin ediyorum çok güzel bir duygu. Bir tane kolyozla bir tane filetoyla almak efsane bir duygu oldu. Birazdan beraber olacağız. Haydi bakalım rast gelsin. Arkadaşlar bakın ben sadece şu barbunu takmıştım. Ama balığın içinden ahtapot yolduk ya. Böyle bir şey olamaz. Ahtapot bacağı. Ve şurada da kafasından birkaç bölüm var. Yani diyecek bir şey yok. Midesinden çıktı. Ama Mustat'ın şu küçücük iğnesini görüyor musunuz? Ya ben ne diyeyim ya? Ne diyeyim daha? Söktü geldi. Helal olsun ya. Başka diyecek hiçbir şey. Doğru malzemeye, düzgün malzemeye her zaman helal olsun diyoruz. İşte bu. Diyecek bir şey yok.
Haydi bakalım, ava devam ediyoruz. Çok güzel video oldu. Harika video oldu. Şimdiden like atıp abone olmayı unutmayalım. Haydi bakalım, görüşürüz. Efsane bir avın daha sonuna geldik. Gerçekten sabah rüzgara karşı direndim. Yemlikleri zor buldum, zor tuttum. Birkaç tane işte çaparda koparttırdım. İki tane jigde koparttırdım derken saat 11-12 gibi hava düzelecekti ve gerçekten o saate kadar zor dayandım. Sabrettim. Allah da nasiplerimi verdi diyebilirim. Bir tane golyozla, bir tane de filetoyla şöyle gerçekten hemen gösteriyorum arkadaşlar. Şöyle iki tane efsane boy mükemmel bir sinarit aldım. Gerçekten bu balıklar Akdeniz'de rastlanması güç olan bir balıklar. Genellikle çift geziyorlar ve gerçekten de bir erkek bir dişi zaten. İkisini de sabrımla, kendime güvenimle almak nasip oldu. Denizde tek başımayım. Biliyorsunuz tek başınayken gerçekten nasibim bol oluyor. İnşallah daha güzelleri, daha büyükleri sizlere nasip olur diyorum. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar gerçekten bu videoya sizden içinizden ne geliyorsa yorum olarak onu almak istiyorum ve like istiyorum. Abone olmadıysanız da hemen alttan abone ol butonuna basarak ve bildirimleri açarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki Denizde Tek Başıma videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.